Merhaba herkese, hafta E K G O günlük grafik. sekiz üstel ve yirmi üstel üstündeki tırmanış sürüyor E K G O'da. yirmiye pek değmiyordu. Yani gün içinde bir iki kez e, yaklaşabildi. Onun dışında pek yaklaşamadı. Bu haftada momentum yukarı iki yirmi üç direncini takip ediyorduk. Kırıldı. E, iki otuz yedi kapanışını aldık. Yukarıda iki kırk yedi var. Önümüzdeki hafta için e, aşılırsa iki altmış ve iki yetmiş beş, iki altmışın bir özelliği var burada. Onu söyleyeceğim. E, ve iki yetmiş beş var. Yeni direnç hattımız bunlar. Şimdi iki altmışın ne özelliği var onu ya da iki yetmiş beş bu bandın bir özelliği var. Ne özelliği var onu merak eden olabilir. Söyleyeyim. Ee, bana göre tamamen sübjektif yorum. Şimdi E K G O iki otuz yedideyken dolar bazlı dibini koruyor. Kazanıyor demiyorum arkadaşlar. Dip on altı senttir E K G O'da. on altı sentten aşağı dolar bazlı bir dip yok. Şu andaki kapanış iki otuz yedi kapanışı on yedi sentte kapanmasına yaradı. Yola başladığı yer, yola çıktığı yer, kırılımın olduğu yer on iki miydi burası, kaçtı? on iki Ekim, evet, on iki on üç Ekim yani ya da on beş Ekim bu aralarda yirmi sentti E K G O'nun bir lotun e, dolar bazlı karşılığı. Şu anda bu yukarı gidiş e, üç sent zarar e, aslına bakarsanız, yani dediğim gibi yerini korumaya çalışıyor, dibini korumaya çalışıyor. Yani bütün borsa böyle aşağı yukarı e, dibini herkes e, o dip fiyatı, bazı senetler pozitif ayrılıyor, orası ayrı konu da. Yani bunu bir tırmanıştan saymamak lazım, o yüzden çok fazla bir tırmanıştan saymamak lazım. iki otuz, ya olumlu T L bazında olumlu kapanış ve olumlu devam ediyor. Yeni haftada destek olarak da doğrudan iki yirmi sekiz ve iki on dokuz takip edilir. E, iki yirmi sekiz ve iki on dokuz kırılmadığı sürece, özellikle iki on dokuz, iki yirmi diyelim o kısma, iki yirmiler kırılmadığı sürece yukarı hareketin devamı beklenir. Şu hareketin e, E K G O'ya kazancı şu oldu, onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Eğer bu tırmanış yapmasaydı on üç sente düşüp yeni bir dip yapacaktı E K G O. Ee, işte on yedi sentte kalmasına yaradı yani. Ee, yirmiden on yediye çekildi. Eğer yani bu hareket olmasaydı bir seksen bir yetmiş bu aralıkta devam etseydi on üç sent civarında fiyatlaması olacaktı. Yani bunları maalesef anlatırken keyif duymuyorum. Ee, ama anlatmak e, mecburiyeti de hissediyorum bir taraftan. Yani çünkü dolar böyle hareket ettikçe çok zorlaşıyor. Yani borsacının işi, varlıkları eriyor. Bu iyi bir şey değil yani. Bu tırmanışta tırmanış değil. Bu bir değer koruma savaşı. Başka hiçbir şey değil. Ee, bu tür senetlerde olan. Bir golden cross oluşmuş durumda. Onu da göstereyim. Şurada elli iki yüz. Orta ve uzun vadeciler için e, önemli bir kesişimdir.
Hacim devam ediyor. Yani e, hala alıcılar önde, pozitif. Baktığınız zaman R S I yetmiş dörtte. O da aşırı alımda olmakla beraber e, güçlü bir alanda hala M A C D'de momentumun bir miktar geçen hafta güçlendiğini bize gösteriyor. Bunun dışında yorum yapabileceğim maalesef başka bir şey yok. Ee, yani burada tabii iki yetmiş iki, ha şu şeyi söyleyecektim. iki altmış iki yetmiş beş özelliği şu: yirmi sentlik bandına geri geliyor dolar bazında. O da dolar oynamazsa tabii, yani bu on üç yetmiş civarlarında e, fiyatlamaya devam ederse o kısımda, yani Ekim ayında e, ki yola çıktığı alana şurada geri geldiğini söyleyebiliriz dolar bazlı olarak. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.